MEKKE-İ MÜKERREME'NİN FETHİ. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke müşrikleri ile Hudeybiye'de sulh imzalamıştı. Fakat müşrikler hicretin sekizinci senesinde bu anlaşmayı bozmuşlardı. Resul-i Ekrem Efendimiz Ramazan-ı Şerif'in onuncu gününden sonra on bin kişilik bir ordu ile Medine-i Münevvere'den hareket etti. Yolda Beni Süleym kabilesi de orduya katıldı. Fahr-i Alem Efendimizin muhterem amcası Abbas radıyallahu anh, evvelce Müslüman olmuş fakat Mekke-i Mükerreme'de durduğu için Müslümanlığını gizlemişti. Müslüman olduğunu ilan edip çıkmış ve Medine-i Tahire'ye gelmekte iken İslam ordusuna rast geldi ve kutsi ordu ile tekrar Mekke-i Mükerreme'ye döndü. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, "Ya Abbas, sen muhacirlerin sonuncusu oldun" buyurdular. Resul-i Ekrem Hazretleri sallallahu aleyhi ve sellem, Kureyş tarafından taarruz olunmadıkça harp etmeyiniz diye emretmişti. İslam ordusu harp etmeksizin Mekke-i Mükerreme'ye girdi. Tekbir sadaları dağları, taşları titretiyordu. Yalnız Halid bin Velid'in fırkası Handeme'de taarruza uğradığından savaşa mecbur olmuş ve bir hücumda düşmanı dağıtmıştı. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke-i Mükerreme'ye girecekleri sırada Hak Teala Hazretlerinin lütuf ve ihsanına teşekkür için mübarek başlarını üzerinde bulunduğu devesinin boynu üzerine doğru uzatarak secdeye kapandı. Cuma günüydü. Halk Harem-i Şerif'te toplanmıştı. Vaktiyle Resulullah'a vermiş oldukları eziyetleri anarak bugün kendilerine ne yapılacağını düşünüyorlardı. Halbuki o peygamberi Âli Şan Hazretleri hepsini affetti. Haydi gidiniz, hepiniz azatsınız, hürsünüz diye buyurdu ve Beytullah'ın etrafındaki ve içindeki putları kırdırıp Kabe-i Muazzama'yı temizletti. Mekke-i Mükerreme'deki erkekler, kadınlar akın akın gelip Müslüman oldular. Şimdiye kadar Resul-i Ekrem'e düşman olanlar artık onu kendi canlarından ziyade seviyorlardı. Resul-i Zişan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Zilkade ayının son günlerinde Medine-i Münevvere'ye döndüler.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir, yorum yazabilir ve diğer videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.